Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah.
Şuna bir bakın ya, yemin ederim şu gençlikten nefret etmeye başladım. Sosyal medya insanları öyle bir şarlatan haline getirdi ki, 3-5 bin takipçi uğruna namusunu, şerefini, haysiyetini, kişiliğini, karakterini, her şeyi satabiliyor. Öyle bir noktaya gelmiş ki Allah'ın diniyle dalga geçmek, ibadeti küçümsemek artık beğeni kazanmanın aracı olmuş. Namaz kılıyor gibi yapıyor, telefon çalıyor, sonra da namaz gitti diye şaka yapıyor. Utançsız, utanmaz, gaflet ve kibir içinde bir nesil. Bunlar gençlik değil, sosyal medyanın yozlaştırdığı ruhlar. Bilinsin ki Allah her şeyi görür ve kaydeder. O şaka sandıkları anlar, ahirette en ağır azabın ve sorgunun başlangıcıdır. Kendine gelmezlerse hem dünyada utançla, rezillikle hem ahirette cehennem azabıyla yüzleşecekler.